Herkese selamlar, sevgiler değerli izleyenler. Yeni içeriğimiz yine bir kutu açılışı ve inceleme ile ilgili olacak. Ürünümüz Einhell'in GP-LB 18200 LIE Solo modeli. Yaprak üfleme makinesi olarak geçiyor. Basınçlı üfleme makinesi olarak da geçebiliyor. Yani 3-4 çeşit bir telaffuzu bulunmakta. Kömürsüz bir ürün. Brushless motor. Yeni serilerden önceki iki nesille karıştırmayın. Bunun bir de 36 volt modeli var. Son seri olarak. 18 volt en iyi performansı 3 veya daha yüksek amperde aküyle alabileceğinizi, turbo düğmesinin olduğunu da belirtmişler. Yani max hızı turboda alabiliyorsunuz. Burada cihazı üflerken 670 metreküp bölü saatlik bir alana etki ettiğini belirtmiş firma. Ayrıca hemen yanında da max 200 km saat hızında hava üfleme gücünün olduğunu belirtmişler. Hemen yanında elektronik hız kontrolü olduğu iliştirilmiş. Bir de hız kademelerimizin bulunduğu LED bir göstergemiz mevcut. Şurada yine Einhell'in brushless teknolojisiyle alakalı bilgiler yerini almış. Kutunun sağında solunda başka önemli bir bilgi göremiyorum. Arka kısımda da yine cihazla ilgili bilgiler yer verilmiş. Ürünümüzü Amazon'dan temin ettim. En uygun fiyatı oradaydı. Kutumuzu açtım. Şöyle büyük bir uzatma aparatımız ilk bizi karşılayan oldu. Oldukça hafif bir cihaz. Çok fazla ağırlığı yok. Arka kısmı bu şekilde. Şurada LED göstergelerimizi görüyorsunuz. Turbo modu için şurası da hız ayarı. Yine QR kodumuz ve seri numaramız buraya iliştirilmiş. Akü takma yuvamız da burası. Bu da diğer yandan görüntüsü. Havalandırma menfezleri yine buralara konumlandırılmış. Burada 104 desibellik bir gürültü seviyesi olduğundan bahsetmişler. Şurada kömürsüz brushless simgesi yerini almış. Yine kutunun içinden kitapçıklarımız ve garanti belgemiz çıkıyor. Ayrıca şurada görüldüğü üzere bu cihazın bir modeli daha var. Çatı aparatlı modeli. Şu normal yanında gelen standart aparatımız. Yalnız çatı aparatlı model alırsanız şöyle bir parça daha şu uca takılıp böyle 3 tane daha uzatma parçamız, bir de çatıdaki olukları, menfezleri temizlemek için şöyle kıvrımlı bir aparatımız oluyor. O biraz daha pahalıydı. Açıkçası benim onunla da işim yok. O yüzden satın almadım. 5.2 amperlik akümü cihazıma geçirdim. Buralarda fazla yaprak yok ama birkaç test göstereceğim sizlere. Ardından bir desibel testi, bir de rüzgar hızı testi yapacağız. Şuradan düğmemizi ittirerek başlatıyorum.
İlk önce birinci kademede başlıyor. Şöyle ikinci kademe. Şöyle üçüncü kademe. Şöyle dördüncü kademe. Şu da turbo modu. Şimdi bir desibel testi yapalım. Birinci kademede 86.6. İkinci kademede 88.3. Üçüncü kademede 92.5. Dördüncü kademede 95. Turbo moduna bakalım. Turbo modunda da 97.3 desibellik bir gürültü seviyemiz mevcut. Şimdi rüzgar hızımızı ölçelim. Şu an birinci kademede. Birinci kademede 24.9 kilometre saat olarak 89.9. İkiye bakalım. İkinci kademede 28.2 kilometre saat olarak 101.5. Şimdi üçüncü kademe.
30.8 kilometre olarak 111. Şimdi 4'e bakalım. 34.6. Kilometre olarak 124.8. Şimdi bir de turbo moduna bakalım. Bu biraz zor olacak ama bildiğiniz üzere basmam gerekiyor. Size kaç çıktığını göstereceğim. Turbo modda da 43.2. Turbo modda da milisaniyede hızımız 43.2. Oldukça yüksek bir değer. Kilometre olarak da 155.5 kilometre. Bu arada aküyü de biraz hızlı tüketiyor. Gördüğünüz gibi 5.2 amper akü. Bir diş kalmış. Ya tabii ben görüntüleri kırpıyorum. Size kısa gibi geliyor ama yaklaşık olarak 15 dakikalık kullanımda bir diş kalıyor. Ayrıca kömürsüz olması sebebiyle oldukça hafif bir cihaz. Göstergeleri tutama gayet yeterli. Kaydırmaz. Diğer cihazların olduğu gibi yine kauçuklu güzel bir tasarım var. Şimdi bir de kilosunu ölçelim. 2 kilo 140 gram aküsüz bir ağırlığı var. Şimdi akümüzü de taktım. 5.2 amper aküyle şöyle göstereyim. 3 kilo 43 gramlık aküyle beraber ağırlığımız mevcut. Testleri elimden gelebildiğince şeffaf bir şekilde yapmaya çalıştım. Bazen bildiğiniz üzere fabrikanın verdiği değerlerin altında veya üstünde çıkabiliyor. Buna göre de siz kararını verip alırsınız. Benim alma sebeplerim belliydi. Ağırlıklı olarak yaprak, pislik, parça, pürçük değil de benim amacım cihazları temizlemek. Bunun için kuvvetli bir şey almak istedim. Buraya küçük bir aparat yapmayı düşünüyorum. Plastikten. Ucunu daha da inceltecek. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.